İnşaat alanında adından sıkça söz ettiren ve İstanbul'da önemli projelerin başında olan Vartaş Yönetim Kurulu Başkanı hemşerimiz Ömer Faruk Barata ulusal medyada yer aldı. Günlük olarak yayın yapan birçok gazetede Ömer Faruk Barata'nın röportajına yer verildi. Ömer Faruk Barata, kentsel dönüşümün simgesi haline gelen İstanbul Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Projesi'nin başında yer alan isim. Fikirtepe'de iki hak sahibi evlerini kentsel dönüşüme vermemek üzere zorluk çıkarmaya başladı. Bu kişiler hakkında mahkeme kararını verdi. Kararın verilmesi ve çalışmaların başındaki isim hemşerimiz Barata konuyu gazetelere değerlendirdi. İşte hemşerimiz Barata'nın birçok gazetede yer alan o haberi. Vartaş'ın kentsel dönüşüm projesinde otuz altı ay anlaşmaya yanaşmayan iki hak sahibine yargı dur dedi. Maliklerin arsaları kamulaştırıldı. Kentsel dönüşümün sembol bölgesi Fikirtepe'de ilk kamulaştırma kararı uygulandı. Müteahhit şirket Vartaş'ın Renovia İstanbul projesinde otuz altı ay boyunca anlaşmaya yanaşmayan iki kişinin elindeki arsa Çevre Bakanlığı tarafından mahkeme kararıyla satın alındı. Mahkemenin kararı itiraz yolu kapalı olarak uygulanıyor. Biri iki yüz elli yedi metrekare, diğeri ise üç bin yirmi metrekarelik arsaya sahip iki kişi otuz altı ay boyunca Vartaş'la anlaşmaya yanaşmadı. Bu nedenle de şirket çalışmalarını durdurdu. Anlaşma yapan hak sahiplerine de ayda bir milyon yetmiş bin lira kira yardımı yaptı. Bu arada arsa sahipleriyle yapılan görüşmelerde anlaşmak için bize yüz otuz metrekarelik sekiz daire vereceksin gibi teklifler geldi. Vartaş'ın patronu Ömer Faruk Barata bu kişiler otuz altı ay boyunca anlaşmaya yanaşmayarak hakkından fazlasını istedi. Biz vermedik. Anlaşma bir türlü olmayınca mahkeme kararıyla Çevre Bakanlığı arsaları metrekaresi dokuz bin liradan satın aldı. Bu diğer kentsel dönüşüm projelerine de emsal teşkil edecek dedi. Karar diğer hak sahipleri için emsal teşkil edecek. Vartaş'ın Renovia İstanbul projesi arazisi üzerindeki iki hak sahibine mahkeme tarafından belirlenen kamulaştırma bedeli ödendi. Vartaş Başkanı Barata, yaklaşık iki bin sekiz yüz hak sahibinin dört yıldır devam eden bekleyişi ve mağduriyeti sona erdi. Bu uygulama örnek olacak ve diğer dönüşüm projeleri de hızla tamamlanabilecek dedi.